Videomuza hoş geldiniz. Yaman Seher'in sorularından sonra niyetini öğrendi. Geçmişini Seher'e anlatma kararı aldı. Seher Yaman'ın geçmişiyle yüzleşirken büyük bir şaşkınlık yaşadı. Yaman'ın geçmişi acıyla, kötülüklerle dolu. Ancak Seher tüm bunlara rağmen seçimini yaptı. Peki gelecek bölüm bizleri neler bekliyor? Seher Yaman'ın geçmişiyle yüzleşirken büyük bir şokla karşılaşır. Ancak Yaman'ın anlattığı sadece geçmişin karanlık yüzüdür. Seher bu gerçekler karşısında korkuya kapılır. Ancak Ziya Seher'e Yaman'ın geçmişiyle ilgili daha farklı şeyleri anlatınca Seher'in bakışı tamamen değişir. Genç yaşta yetim kalan Yaman'ın sıfırdan yükselişi, abisine ve ailesine sahip çıkması. Tüm bunlar çok ama çok değerli şeylerdir. Seher Yaman'ın bu yönünü görünce ona hak verir. Uzun bir süre sonra Seher Yaman'a sarılır. Ona inandığını ve güvendiğini hissettirir. Yaman Seher'in bu güveni karşısında çok mutludur. Daha önceki özetlerimizde belirttiğimiz gibi Yaman'a yakalandı. Yaman Seher'in aklını karıştıran kişiyi gördü. Yaman'ın öfkesi burada oldukça önemli. Seher Yaman'ı gözü dönmüş bir şekilde görürse tekrar korkuya kapılabilir. Bu yüzden Zuhal şimdilik Yaman'ın gazabından kurtulmayı başaracak. Ancak bir türlü akıllanmayan Zuhal yine kendini zor duruma sokacak ve kendi sonunu getirecek. Diğer tarafta Ali ve Duygu ise Volkan belasını def etmeyi başardı. Volkan bu durumdan kurtulmak için yine fırsat kollayacak. Volkan'ın her yaptığı hamle ise onu hızla sona götürecek. Ali ve Duygu içinse sırada Yasemin var. Duygu şimdi kardeşinin masumiyetini kanıtlamak için çabalayacak. İkili beraber Yasemin'i de özgürlüğüne kavuşturacak. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.